Çukur'un yapımcısı Ay Yapım'ın yapımcılığını üstlendiği, Sinan Öztürk'ün yönetmen koltuğunda oturduğu, senaryosunu ise Murat Uğurkulak ve Damla Serim'in yazdığı Üç Kuruş merakla bekleniyor.
Gidin lan buradan. Bu aileyi de rahat bırakacaksınız.
Dizinin kadrosu şekillenmeye devam ediyor. Başlayacak olursak 3 erkekle başrol olacağı söylenen dizide bir başrol seri katil İrfan. Seri katil İrfan karakterini ise henüz canlandıracak oyuncu belli değil. Dizide ismini seri katil İrfan'ın öldürdüğü kurbanlarının üzerine 3 kuruş atmasından alıyor. Dizide kumarhane müdürü Kartal'ı ise Uraz Kaygılaroğlu canlandıracak. Kartal'ın kardeşi Leyla'ya Aslıhan Malbora hayat verirken Kartal'ın Çingene mahallesindeki halası Neriman'a ise Nursel Köse, Neriman'ın eşine ise Civan Canova hayat verecek. Kartal'ın partneri Bahar için de Hazal Subaşı'na teklif götürüldüğü konuşuluyor. Büyük ihtimalle Hazal Subaşı'nı göreceğiz Bahar rolünde. Ayrıca diğer başrol erkeğimiz ise polis memuru Efe. Efe rolünde ise Ekin Koç'u göreceğiz büyük ihtimalle. Şöyle bakacak olursak yine Çukur dizisinden Aytaç Uşun da kadroda yer alıyor. Ayrıca diziye son olarak da Cinayet Büro'dan komiser olan Bülent Komiser Burak Altay'la dahil oldu. Polis memuru Efe ile bağlantılı olacak. Dizinin konusuna bakacak olursak dizi kumarhane baskınıyla başlıyor, renkli bir operasyonla. Kartal'ın mahallesi ve Kartal'ın seri katil İrfan'la olan ilişkisi dizide önemli bir yer tutuyor. Ayrıca diziyle ilgili önemli bir nokta ise dizi bir sezon garantili, yani dizi ne olursa olsun reytinglerde bir sezon boyunca devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler.